Arkadaşlar bunu BİM'den aldım. Televizyonda, T V'de izliyorduk. BİM'in önünde sıra oluyor. İnsanlar kavga ediyor diye. Bugün BİM'in önüne gittim. Bunu almak için gerçekten sıra oluyormuş. İnsanlar birbirini itip kakıyormuş. otuz T L'ye aldık. Kızıma hediye olarak aldım. Ama gittiğime, sırada durduğuma pişman oldum. İçeride bayağı tartışma çıktı. Ama ben başardım. Normal fiyatı yetmiş, seksen, doksan lira ama otuz T L'ye aldık. BİM'in önünde sıraya girdik. Saat onda açıldı ve bütün sıra, kuyruk, herkes içeriye koştu. Gerçekten anam baba günüydü. BİM'e de sadece bundan üç tane gelmiş. üç tane geldiğine de inanmıyorum. Kesinlikle fazla gelmiştir. Ama üç tane dediler. üç ayrı renkti. Ben bunu anca zor olarak aldım. Diğer gelenlerin hepsi de eli boş çıktı.